Türkiye'de yedi yüz bin kişi geçimini şoförlük yaparak kazanıyor. Ancak öyle bir akademi var ki özel bir eğitim programıyla sertifikalı makam şoförleri yetiştiriyor. Üstelik bu akademiden mezun olanların yüzde doksan sekizi siyasiler, iş adamları ve milletvekillerine özel şoförlük yapıyor ve diğer şoförlere göre kazancını birkaç kat arttırıyor. Türkiye'de yirmi milyondan fazla ehliyet sahibi sürücü bulunuyor ve bunların yedi yüz bini şoförlük yaparak hayatını kazanıyor. Ancak şoförlük yapmak artık eskisi kadar kolay değil. Artık bazı sertifikalara ve eğitim programlarına ihtiyaç duyuluyor. Şimdi zaman değişti. yedi yüz bin şoför var. Türkiye'de pek çok kişi mesleğini sorduğu zaman şoförüm der ama artık eskisi kadar kolay değil, değil mi bu işi yapmak?
Evet, artık özel şoförlük veya makam şoförlüğü yapmak için belli eğitimleri tamamlamak ve sertifikasyon almak zorunlu hale geldi.
Peki işverenler mi istiyor bu sertifikaları?
Evet, genellikle artık e, işverenler eğitimli ve bilinçli arkadaşlarla çalışmak istiyorlar.
Hı hı.
Bu bağlamda eğitim ve sertifikası olan adaylar çok kısa sürede tercih ediliyor.
Siz burada e, Direksiyon Akademisi'nde makam şoförlüğü eğitimi veriyorsunuz ama burada araba yok, direksiyon yok, sadece bir sınıf var, dersler var ve ne gibi dersler var onu soralım.
İlk olarak teorik ders bölümümüz mevcut eğitimlerde. Burada sadece e, sürüşe yönelik kurallarımız yok. Tabii ki güvenli ve ileri sürüş tekniklerine yönelik önemli kurallar anlatıyoruz. Ama daha sonra protokol kuralları, davranış kuralları, hitabet, makam temsili, stres ve öfke yönetimi gibi önemli konuları da işliyoruz. Buradan sonra ise birebir olarak sürüşe çıkıyoruz. E, adaylarımıza kapı açma şekilleri, tehlike ve saldırı anında yapılması gerekenler, ilk hamleleri, bayanı ve erkeği karşılarken nelere dikkat etmeli, aracın ne tarafından dolaşmalı, hangi tarafından kapı açmalı gibi birebir göstereceğimiz konular da mevcut.
Evet, burada eğitimleri alıyorlar ve ardından mesleğe adım atıyorlar. Peki bugüne kadar kaç tane öğrenci yetiştirdiniz, kaç şoför adayına sertifika verdiniz?
Yaklaşık yılda beş yüz elli kişilik bir ortalamamız var. üç yıldan beri bu eğitimi veriyoruz ve yaklaşık bin altı yüz bin altı yüz elli arasında şoför arkadaşımız bu sertifikayı aldı ve mesleklerini artık sertifikalı, eğitimli ve bilinçli olarak icra ediyorlar.
Peki efendim, en önemli kısmı şu. E, bu sertifikayı alan bin altı yüz tane öğrenci, bin altı yüz tane şoför, e, yüzde kaçı işe yerleşti?
Bireysel olarak talepte bulunanlarla ilgili bir araştırmamız mevcut. yüz adaydan doksan sekizi çok kısa sürede tercih edilerek iş buldular. Bu da bizim yüzde doksan sekiz oranında sertifika verdiğimiz adayların bu konuda başarılı olduğunu gösteriyor bize.
Peki efendim, bu işte iyi para var mı?
Bu işte çok iyi para var.
Bu işte kişiye göre, çalışacağınız yere göre çok ciddi rakamlar alabiliyorsunuz. Özellikle yeni başlayanları bir kenara bırakırsak çok tecrübesizleri dört bin beş bin T L'ye kadar rahatlıkla varabilen maaşlar alınabiliyor.
Unutmayın, koşmak yok. Hızlı ve net adımlarla geliyoruz buraya. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Sol el ve sol adımı beraber atıyoruz. Tamam. Yani sol el ve sol adımı atıyoruz ve asker dönüşü dediğimiz tek bir harekette dönüyoruz. Hızlı ve geliyoruz net adımlarla. Evet. Sol ayağı denk getirmeye çalıştık. El biraz daha içeri girecek. Evet. Çok güzel. Bu şekilde karşıya bakıyor vücut. Evet. Güzel. Geldik. Evet. Evet. Aslında sol adım gelmeliydi. Mesela sağ adım geldi. Evet. Geldik. Çok güzel. Geldik. Açtık kapıyı. Geçiyoruz. Evet. Çekiyoruz kapıyı. Çok güzel. Evet. Elimizi içeri koyuyoruz. Biraz daha içeri. Evet. Çok güzel. Bu şekilde kalıyor. Zaten bayan makam şoförlerine kapı açma zorunluluğu yok. Ama biz yine bilelim. Uygulamamız gerekirse uygulayalım. Tamam, kapatabiliriz.
Öyle şoförlük deyip geçmeyin, artık öğrenilmesi gereken pek çok kuralı var bu işi yapmak istiyorsanız eğer. Efendim eğitim şart ve çok önemli. Siz e, nereden buldunuz bu eğitim programını? Öncelikle onu soralım.
Eğitim programını yurt dışından getirdik. Ee, aslında bütün dünyayı araştırdık. Bu konuda en ileri gelen e, ülkelerde en ileri gelen eğitim sistemleri nerede uygulanıyor? En fazla geçmişi olan sistemler. Ee, bunun sonucunda e, iki farklı eğitim getirdik Türkiye için. Bunlar yedişer modülden oluşuyor. Ee, aslında çok çok gerekli. Yani biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi o kadar çok şoför var ki Türkiye'de ve çok ciddi kazalara neden olabiliyor. Çok ciddi e, hasarlar çıkabiliyor. E, bunları engellemek için ciddi anlamda sertifikalı e, şoförlere ihtiyacımız var.
Peki efendim kaç gün sürüyor burada eğitim programınız?
Yaklaşık olarak dört gün sürüyor e, iki eğitim programı da. E, bunun bir kısmı teorik, bir, bir kısmı pratik oluyor. Araç üzerinde oluyor.
Makamımı erkek olduğu için rahatlıkla kontrol ediyorum ve indiriyorum. Şimdi bayanı gösterelim. Misafirin binerken de kapak yukarıda.
Sürüş teknikleri de bizim için önemli kurallar bütününde. Ee, şimdi mesela yoğun siste öndeki aracı takip edip etmeme arasındaki kuralı öğrenmiştik. Neydi o?
Yakın mesafede takip edilmeyecek araç.
Evet, öndeki araç hiçbir zaman yoğun siste yakından takip edilmez. Çünkü bu büyük bir hata doğurabilir. Zincirleme trafik kazalarının büyük nedenlerinden biri budur. A B S fren sistemi çok rahatlıkla sürücünün kızaklamadan durmasını sağlayan bir fren sistemidir, değil mi?
Evet.
Peki kısa mesafede durdurur mu A B S fren sistemi? Veya fren mesafesini özellikle uzatır mı?
Fren mesafesini uzatmaz ama manevra yapma şansımız var.
Çok güzel. A B S'nin e, fren mesafesini özellikle kısaltma veya e, çok fazla uzatma gibi özel bir görevi yoktur.
Makam şoförü denince iş adamları ve siyasiler ilk olarak akla gelir. Ee, sizin buradan sertifika verdiğiniz e, milletvekili özel şoförleri var mı?
Bugüne kadar yani biz bu eğitimlere başladığımız andan itibaren yaklaşık olarak yüz elli yüz altmış civarında sayıya ulaştı milletvekilleri ama bir de son sisteme geçildi biliyorsunuz. Son sistemde herkese artık şoför ve makam aracı veriliyor. Orada da şu anda daha yeni, çok daha yeni altı yedi kişiyi bulduk. Şu anda bir de eğitime devam eden bir grup var. Onlar da devam ediyorlar.
Yani vekillerin şoförlerini siz eğitiyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki efendim e, kadın erkek eşitliği var mıdır bu sektörde?
Aynen öyle. Aha. Yani çok e, var denemez aslında. Yavaş yavaş belli bir noktaya geliyor. Hani biz bugüne kadar bin altı yüz civarı sertifika verdik. E, bunun yaklaşık olarak yüzde onu bayanlar. Bayanları genelde daha çok e, bayan makamlar tercih ediyorlar aslında.
Sürüşte dikkat etmemiz gereken bazı ufak noktalardan bahsedeceğim. Özellikle e, bu A B S fren sisteminde panik frenlerde, yani önümüze bir çocuk atladı veya önümüze herhangi bir engel çıktı. Ani yapılan frenlerde en büyük hata şudur. Sadece frene basmak. Frene basmak çok büyük hatadır, sadece frene basmak. Eğer arabamız otomatik vitesse bunu yapabiliriz. Düz vitesse frenle debriyajı aynı anda basarak ciddi bir avantaj sağlayabiliriz.
Şoförlük erkek mesleği olarak bilinir ama bu kursa katılanların yüzde onu kadın. Değil mi efendim?
Evet öyle aynen.
Peki nasıl karar verdiniz özel şoför olmaya?
Ee, yeni bir sektör. Ee, getirisi de iyi. Bu yüzden böyle bir şeye karar verdim.
Peki efendim nasıl eğitimler, zor mu?
Çok da zor değil. Ee, eğitmenimiz de çok güzel anlatıyor. Ondan aldığımız bilgileri uyguluyoruz. Gayet güzel.
Doğru sürüş pozisyonu çok önemli. Nasıl oturacağımızı, nasıl güvenli bir şekilde hareket edeceğimizi belirler. Bu bağlamda mutlaka kollarımızın dokuz on beş, dirseklerden hafif kırık bir şekilde olması gerekiyor.
Özel şoför olmak eskisi kadar kolay değil. Öğrenilmesi gereken birçok kural, alınması gereken birçok ders var. Ancak bu işi yapanlar gerçekten iyi paralar kazanıyor. Efendim özel şoförlük için ilk pratik dersimizi almaya geldik. Birinci kural tabii ki emniyet kemerini takmak. Onu taktık.
Çok doğru.
Peki e, şimdi en önemli kural nedir efendim?
İlk önce zaten doğru sürüş pozisyonunu konuştuk. Şu anda doğru pozisyonda oturuyorsunuz.
Evet.
Bu çok önemli, direksiyona mesafeniz. Ama makam şoförlüğü, özel şoförlük açısından yolda giderken yapacağınız direksiyon hareketleri ve pedal kullanımları bizim için çok önemli. Hem konfor hem güvenlik açısından sert ve ani direksiyon hareketlerinden kaçınmanız gerekiyor.
Her şeyden önemlisi. Konfor açısından bizim için önemli.
Peki efendim, hangi karakterdeki insanlar özel şoförlük yapabilir? Bu işte başarılı olup iyi paralar kazanabilir?
Sabırlı, stres yönetimini iyi yapacak, hizmet sektöründe çalıştığı bilincini e, kendine aşılayabilen insanlar çalışabilir. Örneğin her söyleneni veya her e, kendisine e, işiyle ilgili yapılan eleştiriyi karakterine çekmeyecek, bunun sadece işi için yapılan bir eleştiri olduğunu bilen arkadaşların tamamı istediği takdirde bu işi yapabilir.
Peki efendim, hep filmlerde e, görürüz, biliriz. Hep e, sempatik ve şişman şoförler suikaste kurban gider ilk saldırılarda.
Doğru.
Doğru mudur bu?
Doğrudur, çünkü saldırı anında ilk hedef makam şoförüdür. Amaç aracı durdurmaktır. Onun için e, tehlike ve saldırı anında yapılması gerekenleri en azından teorik olarak çok iyi e, bilinçaltına yerleştirmiş olması lazım bir makam şoförünün.
Yani tehlikeli de bir meslek aslında.
Aslında e, bakarsanız, düzgün kuralına göre uygularsanız tehlikeyi başlamadan bitirebilirsiniz. Ama gelişigüzel yapmaya çalışırsanız kendinizi de aracın içindekileri de tehlikeye atabilirsiniz.
Peki siz bu tarz dersler veriyor musunuz? Tehlikeye yönelik savunma dersleri, ileri sürüş teknikleri.
Tabii ki. Tabii ki. Tehlike ve saldırı anında yapılması gerekenler bizim için olmazsa olmazlardır. Artık e, günümüzde sözlü tehditlerden tutun ateşli silahlara kadar birçok tehdit alabiliyor makam aracı ve makamlar.
Hı hı.
Bunda aracı, araçta yapması gereken kontroller var. Yolda dikkat etmesi gereken kontroller var. Takip etmesi, takip edilen araçlar için yapması gerekenler var. Tehdit alan makamlar için yapılacaklar var. Bunların hepsini kursumuzda detaylı olarak adaylarımıza anlatıyoruz.
Benden olur mu efendim makam şoförü?
Tabii ki çok iyi olur. <laughs>
Örneğin belinden rahatsızlandı taşıdığınız makamınız veya çok yaşlı birini taşıyorsunuz. Onları araçtan indirip bindirirken bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi hızlı ve net adımlarla geldik. Durduk. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Kapının öbür tarafına geçmeden kapıyı açıyorsunuz. Tamam mı? Diğerinden farklı olarak kapının bu tarafında kalıyoruz. Önemli olan aracın içindekinin çıkmasına yardım etmem.
Eğitimini aldıktan sonra, işinizi kendinize verdikten sonra pek bir zorluğu yok. Yani genel zorluk trafik, başka bir zorluğu yok.
Tabii bir de eğitiminizi tam alırsanız, sertifikanızı alırsanız daha iyi yerlerde çalışma şansı var.
Tabii, tabii. Daha iyi yerlerde oluyor. Eğitim sertifikanın da bir artısı oluyor. Yani bir nevi size yardımcı oluyor.
Peki efendim, bu işte iyi para var mı?
Var.
Özel şoförlükte,
Yerine bağlı var.
Daha önceden ben taksi şoförlüğü yapıyordum.
İstanbul trafiğinde zor iş değil mi?
İstanbul trafiğinde. Evet.
Taksiciliği bırakıp şimdi özel şoförlüğe mi başlamak istiyorsunuz?
Aynen. Aynen.
Nedir peki farkı?
Farkı daha düzenli olması, daha eğitimli olması, maaş konusunda daha yüksek olması.
Hayat daha düzenli. Peki eğitimler nasıl efendim?
Eğitimler güzel. Biraz biraz zor.
Bilmediğiniz şeyler var mı? Ne var mesela en çok zorlayan? Siz çünkü uzun yıllar şoförlük yaptınız ama şoförlüğün daha farklı bir branşına geçiyorsunuz, özel şoförlüğe.
Mesela evet. Tabii. Tabii.
E, nedir farkı?
Mesela takside rahat hareket edebiliyorsun ama makam şoförlüğünde rahat hareket edemiyorsun. Daha kuralcı. Daha evet.
Daha kuralcı.
Şoförlük her ne kadar kolay bir meslek olarak algılansa da alınacak bir eğitim ve elde edilen sertifikalar sayesinde hem daha farklı bir kariyere sahip olabilir hem de kazancınızı arttırabilirsiniz.